Maun suresini hatırlatın. Kamunun, milletin mallarına musallat olanları itham ederken bunlar diyor yetim, metim, yoksul, moksul bir şey düşünmez. Ne bulursa alır. Kişiden, devletten. Hele devlet talanı. Bunların diyor Allah'ı memnun etme adına yaptıkları tek şey namaz kılmaktır. Maun suresinin dediği bu. Maun suresinin yarattığı rahatsızlık da bu. Bunlar diyor sade yer, paylaşma yok. Dünya yansa bile vızıltı, ben yumurtamı pişireyim dünya yansın der. Böyle bir egoizm içindedirler. Hele diyor kamu imkanlarını talan fırsatı buldular mı bunu asla kaçırmazlar. Bir tek şeyleri kalır insanları kandırmak için, kıldıkları namazlar. O namazlara lanet olsun diyor, onu kılanlara da lanet olsun. Maun suresinin dediği bu. Şimdi ben bu insanlığa ve millete soruyorum. Din adına bundan başka verilecek mesaj var mı? Dinin esas mesajı bu. Ve bunun üstü örtüldü. Sade namaz. Sade namaz. Şimdi iki tane sure var Kur'an'da, biri Fatiha, o Sebul Mesani 7 ayetli sure. Bir Sebul Mesani 7 ayetli sure daha var, o da Maun. Biri iç dünyayı düzenliyor Fatiha, namaz ve benzeri içsel hadiseleri. İkincisi de sosyolojik hayatı düzenliyor. Toplumu düzenliyor, hukuk hayatını düzenliyor, paylaşımı düzenliyor, sosyal yapıyı düzenliyor. Onun üstünü örttüler. Ve İslamiyet ne oldu biliyor musunuz? Cami dini oldu. Ne kadar cami yapar ve insanlar oraya ne kadar doldurursanız o kadar Müslüman olursunuz. Şimdi şeyi okuyorum bir münasebetle. İngilizler Hindistan'ı işgal etmişler. Hindistan uleması denen bizim Kurtuluş Savaşı'ndaki Dürrizade namussuzlarına benzeyen bir güruh var orada. Bunlar toplanıyorlar. İtibarlı geleneksel ulema. Diyorlar ki bu İngilizlere isyan edelim mi etmeyelim mi? Buna İslam cevaz verir mi vermez mi? Yani Dürrizadeler sade bizde yok. Çünkü Emevi dininin getirdiği zihniyet Dürrizade'yi Mustafa Sabri hainini nasıl etkilemişse Oradakileri de aynı şekilde etkilemiş. Diyorlar ki efendim namazlarımıza müdahale var mı? Yok. Camiye girmemize engel olan var mı? Yok. O zaman dini hayat yürüyor. Dini hayat onlar için bunlardan ibaret. Kaynaklar talan ediliyor. Bağımsızlık gitmiş. Özgürlük yok edilmiş. Tepenizde İngiliz dipçiği. Her an gecenin bir saatinde karınızla kızınızla sizi alıp götürebilirler. Bunlar hiç önemli değil. Bunlar önemli değil. Aynen Kurtuluş Savaşı'na ön gelen günlerde işgalden sonra, Mondros'tan sonra yaşadığımız Türkiye budur. Efendim namaz kılabiliyorsak, tesbih çekebiliyorsak ve camilere girmemize engel olmuyorlarsa din hayatı berkemaldir. Diyorlar ki böyleyse Darül Harp yoktur ve böyle olunca da işgalcilere kafa tutamayız. Hatta tersine onların işlerini kolaylaştıracağız çünkü bizim dini yaşamamıza engel olmuyorlar. Şimdi bu o günde öyleydi, bugün de böyledir. Bakın İslam ülkelerinin çoğu o arada son yılların Türkiye'si adı konmamış bir sömürgeye dönüştürülmüştür. Bunu gayet altını çizerek söylüyorum. Türkiye adı konmamış bir sömürgeye dönüştürülmüştür. Ekonomik izahını da yaparım, hukuksal izahını da yaparım, siyasal izahını da yaparım. Yüreği tutan varsa gelsin konuşalım. Bir sömürge. Adı konmamış. Adını koysalar çünkü problem çıkar. Böyle daha güzel gidiyor. Fakat bu adı konmamış sömürge hayatının yürütülmesinde kullandıkları nedir? Dindir. O kullandıkları dini yıkansa işte o Maun suresidir.